Herkese merhaba. Mühendislik ekonomisi problem çözümlerimize devam ediyoruz. Şimdi daha önceki sorularımızdan birkaç küçük noktasıyla farklılıklar içeren bir soruyla karşı karşıyayız. Problem üç kırk altının çözümüne bakacağız. Problem üç kırk altı bize bir toprak temizleme çevre şirketinin, petrol şirketinin tanklarından birikintileri temizlemek için bir anlaşma yaptığını söylüyor ve anlaşma gereği çevre şirketi üç aylık dönemlerle yapılan işin ve malzemelerin faturasını verecektir. Malzeme maliyeti üç ay için yüz kırk bin dolar, hizmetler de buradaki malzeme maliyetinin yüzde yirmisi olarak ekleniyorsa üç yıllık bir uygulamanın aylık yüzde bir, burası önemli, aylık yüzde bir, yüzde böyle yazsak daha iyi olurmuş. Aylık yüzde bir faiz oranıyla bugünkü değeri nedir? Şimdi aylık olarak uygulanan bir faizimiz var elimizde. Aylık yüzde bir. Ancak fatura kesilen dönem üç ay. Yani bizim fatura kesilen dönemimiz, fatura dönemimiz buradaki aylık faizden daha yüksek bir dönem. Ne yapacağız? Bu her kesilen üç ay için ne kadarlık bir faiz işliyor? Önce bunu bulalım. Şimdi bunu bulmak için bir farklı formülümüz daha var. Yani aylık, yıllıktan aylığa gelirkenki dönemi yapabiliyorduk. Direkt yıllığı üç aya bölerek veya aylık bulacaksak on ikiye bölerek bulabiliyorduk. Şimdi aylık var, üç aya geçmek istiyoruz. Ne yapacağız? O zaman da şöyle bir şey diyeceğiz. Şimdi burada, e, buradaki üç aylık veya çeyrek yıllık faizimizi bulalım. Nasıl bulacağız? Kısa bir formülü var. Şöyle bir artı buradaki faizimiz ne kadar? yüzde bir. Onu da şöyle sıfır sıfır bir olarak yazacağız. Yüzde ifadeleri buradaki hesaplarımızda veya formüllerimizde bu şekilde yer alır. E, kaç dönem boyunca bu yüzde bir uygulanıyor? üç dönem boyunca. Yani üç aylık eksi bir dediğimiz anda biz işte artık buradan sonra üç aylık döneme göre hesabımızı yapmış oluruz. Bunu da yaparsak hesapladığımızda üç aylık dönem için faiz yüzde üç virgül sıfır üç. Yani yüzde üçten daha büyük bir faiz oranımız var. Ve bu faiz oranıyla birlikte ne kadar geçerliyse ve bunu da üç ile yaymamız gerekiyor. Nasıl bir hesap yapacağız? Önce onu düşünelim. yüz kırk bin dolar var. Hizmetler de bunun yüzde yirmisi. Yani yüz kırk bin doların burada yüzde yirmisini alacak olursak ve bu ikisini toplayacak olursak ne yapar? yüz altmış sekiz bin yapar. Çünkü buradan yirmi sekiz bin gelecek. Hatta işlem olarak da gösterelim. yüz kırk bin artı yüz kırk bin çarpı bunun yüzde yirmisi.
Bu bizim üç aydaki toplam maliyetimiz. Malzeme maliyeti artı hizmetler için de eklenen e, ekstra maliyetimiz. Çarpı bu şu anki bizim paramız. Tablodan ne kullanmamız gerekiyor? Bunu düşünelim. Tablo kullanabilir miyiz? Onu da düşünelim. Şimdi burada biz neyi biliyoruz? Bu bizim ödememiz ve bugünkü değeri soruyor. Aradığımız bugünkü değer B. Neyi biliyoruz? Anüteleri biliyoruz. Yani bu kadarlık ödeme. Virgül artık yüzde üç virgül sıfır üçten elimizde toplam on iki periyot olur değil mi? Çünkü burada üç yıllık diyor ve bu kesilen maliyet üç ayda bir yapılıyor. Bir yılda dört defa olacağı için üç yılda toplam on iki dönemimiz var elimizde. on iki dönem diyelim buraya. Artık burası da on iki oldu. Peki biz tablodan bunu bulabilir miyiz? Tablodan bulamayız. Çünkü bizim tablolarda böyle yüzde üç virgül sıfır üçün özel bir tablomuz yok. Ne yapacağız? İşte burada bu sorunun biraz daha farklı olmasının sebebi bu. Tablo kullanamayacağız. Mecburen formüllere bakmak zorunda kalacağız. Formüllere bakmak durumunda kalacağız. Formüllerimiz burada genel olarak yazmaya çalıştım. Tüm bu e, buraya kadar olan kullanmamız gereken formüller bunlar. E, burada bizim kullanacağımız kısım en alttaki iki kısım. Hatta bunların görünürlüğü yüksek olsun diye burada ayrıca da belirttim. Bu alttaki iki bununla tamamen birebir aynı formüller. Şimdi biz anütemizi biliyoruz. Burayı biliyoruz. Burayı arıyoruz. İ dediğimiz şey bu bizim e, faizimiz. Bunu biliyoruz. üç virgül sıfır üç. N'i biliyoruz. Bu da bizim dönemimiz on iki. Biz tüm, tüm bu hesaplarımızı burada yerine yazacak olursak artık. Bulduğumuz anüte yüz altmış sekiz bin dolardı. Bunu yazdık. bir artı buraya faizimizin değerini yazdık. Yani direkt üç virgül sıfır üç yazamayız. Bunu yüzde üç virgül olduğu için sıfır virgül sıfır üç şeklinde yazmamız gerekir. Ee, şu şekilde sıfır virgül sıfır üç sıfır üç. Bizim artık bir de toplayacağımız değer budur. bir artı böyle bir değerdir. Üzeri n. N dediğimiz on iki dönem. Eksi bir formülden geliyor. Çarpı tekrar burası var. I çarpı bir artı n. Yani bu kısım aynı. Çarpı bir de buranın aynısını i ile yani faiz oranıyla çarpmamız gerekiyor. Bunu çarptığımız anda bu kadar işlemi zaten burada hesaplamamız zor olur. Hesap makinesiyle yapmamız gerekir. Hesap makinesiyle tüm bu işlemlerimizi yaptığımızda bulacağımız sonuç şu olacak. Zaten bir dönemde burada yüz altmış sekiz bin vardı. bir milyon yazalım. bir milyon altı yüz altmış dokuz bin iki yüz seksen iki.
Böyle bir değer sizin de bulmanız gerekiyor. Burada dolar işaretimizi de belirtmiş olalım. Toplam bulunması gereken, yani üç yıllık bir uygulamada şirketin e, alması gereken değerin biz bugünkü karşılığını bulduk. üç yıl sonraki karşılığını bulmadık. Bugünkü karşılığı bu kadar. Eğer bizden üç yıl sonraki karşılığı istenseydi ne yapacaktık? Aynı faiz oranlarını düşünerekten tabii ki artık bunu e, hangi şekilde yazmak istediğinize bağlı birkaç farkı var. İsterseniz bunu şöyle diyebiliriz. Hatta sorunun biraz da ötesine çıkmış olalım burada. Ee, gelecek değeri arıyoruz. F'yi. Ee, sorumuz aslında burada bitti. Şu kısımda bitti. Şu an bugünkü değeri değil de üç yıl sonraki gelecek değeri olsaydı ne olacaktı? Bunu düşünelim. F'yi arıyoruz. P'yi biliyoruz. Çarpı aylıktan gidelim çünkü tablo kullanabiliriz. yüzde bir. Kaç dönem, kaç ay var burada artık? otuz altı defa, otuz altı dönemimiz var. otuz altı dediğimizde yüzde bir tablosuna baktığımızda da buradan elde edeceğimiz değeri burasıyla çarparak paranın üç yıl sonraki gelecek durumunu bulmuş olabiliriz. Bu soru için hazırladığım yüzde bir tablosu değeri olmadığı için şu an ben burayı işlemi yapmıyorum. Siz bir deneyin. Yorumlarda da bunu belirtebilirsiniz cevabını veya ben de alta çözümünü bu sorunu da eklemiş olurum.